Pek çok hastamız tarafından da bize ulaştırılan bir soru oldu. Kalp hastalıkları geniş bir grupta mütalaa ediliyor. Hafif hastalar, orta düzeydeki kalp hastaları ve ağır kalp hastaları olarak 3 gruba ayırırız biz kalp hastalarını. Semptomları kontrol altında, herhangi bir şikayeti olmayan, nefes darlığı, göğüs ağrısı, ritimle ilgili bir yakınması olmayan kalp hastaları takip eden kardiyologlarına danışmak koşuluyla ve iftar ve sahur vakitlerine uygun bir şekilde ilaçlarının düzenlenmesi koşuluyla oruç tutabilirler. Ancak yeni bypass ameliyatı olmuş, henüz daha yeni kalp krizi geçirip yoğun bakımdan eve taburcu olmuş, çok sayıda kalp ilacıyla genel durumları hala stabilize edilememiş, kalp yetersizliği nedeniyle çok sayıda ilaç kullanmak durumunda olan hastalar oruç tutmamalılar.